Seni göndereceğiz. Ülkede Kürt meselesi var. Çözün bunu dedik. Dediler ki Suriye sınırını geçeceğiz. Bu ülkede emekçilerin aldığı ücretler açlık sınırında. Ey Erdoğan, gücün yetiyorsa gel de bu açlık sınırını geç. Halklarımız randevu alamıyor ama bir de bakıyoruz yandaşların mermer hastaneleri kenarda duruyor. O yandaşların hastaneleri eğer halka randevu vermiyorsa kamulaştıracağız kardeşler. O randevuları verecekler. Erdoğan işçi ücretlerini açıklarken kameralara bakarak gülümsedi. Sakın unutma Erdoğan. Son gülen iyi güler ve halk bu işin sonunda çok iyi gülecek. Seni göndereceğiz. Emek ve Özgürlük İttifakı gönderecek seni. Yolunuz açık olsun.